Herkese merhaba. Venüs'ün Yeniden Doğuşu programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Venüs'ün Yeniden Doğuşu.
Bugün Ecem Yerman'layız. Hoş geldin Ecem.
Hoş bulduk Türkü.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bugün birazcık senden, birazcık eserlerinden ve bu eserleri e, yaratırken hangi motivasyonlarla yola çıktığından bahsedeceğiz aslında. Birazcık ben başlamadan önce senin bu e, serüveninden bahsetmek istiyorum araştırdığımız kadarıyla.
Tabii.
E, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde heykel bölümünde lisans eğitimi almışsın. Sonra bir de üstüne yine aynı bölümde yüksek lisans yaptın. Ve yani bu işte heykel bölümü lisans eğitimi ve yüksek lisanstan beri yaptığın eserlerde de cinsel, ırksal, sınıfsal ayrımcılık ve toplumsal cinsiyet rollerini birazcık beden politikaları üstüne işliyorsun diyebiliriz aslında.
Evet.
Değil mi? Ee, ve hani sürekli olarak bu kadınların gözetlenen, denetlenen olma durumuna da karşı çıkıyorsun eserlerinde. Biraz da aslında eserlerinde kadınlık ve sürdürülebilirlik kısmına da odaklanıyorsun diyebiliriz. Hatta podcast'ten önce de konuştuk bu havanın durumu <laughs> nereye gidiyor diye.
Evet.
Ee, bunlar yani seni aslında özetleyen şeyler diyebiliriz bu serüvenin bir kısmı aslında. Ee, ve toplumda özellikle kadınların üzerinde çok çeşitli baskılar var. İşte ne giyeceğine, nereye gideceğine, kaçta dışarı çıkacağına, her şeye, yani ne söyleyeceğine, kahkaha atacağına kadar. Ve bu baskıyla bir iktidar olma çabası var. Ee, özellikle bu hegemonik erkekliğin üstünde. Ee, ve bu iktidar bizi sürekli baskılamaya çalışıyor dediğim gibi. Sen de eserlerinde aslında bu baskıyı ve bu iktidar olma çabasını eleştiriyorsun. Ee, ve e, kadın bedeni üzerindeki bu kontrollerine aslında odaklanıyorsun. Bu konudan yola çıkma sebebin ne tam olarak? Nasıl bir motivasyonun var?
Yani aslında doğrudan kendini kadın olarak tanımlayan biri olarak toplum içinde yaşadıklarım, şahit olduklarım, duyduklarım, gözlemlediklerim hepsi üretim sürecimi etkiliyor.
Hı hı.
Ee, akademik anlamda da bakarsak hani akademik çalışmalarda da iyicene araştırmaya başladım bu sorunun temellerine. Biz nasıl bu kadar ötekileştirilmeye başladık?
Hı hı.
Hani sorun nerede başladı aslında?
Evet, evet.
Bir de sırf bize ait mi bir sorun? Yani ülkemizde ya da Orta Doğu coğrafyasının savaştığı bir sorun mu?
Hı hı.
Hayır.
Değil.
Yani ne yazık ki tüm dünya genelinde aynı şeye maruz kalıyor kadınlar.
Evet.
Ya sırf kadınlar da değil aslında, öteki olarak nitelendirilen herkes.
Herkes.
Tabii biz kadınlar ayrı bir, e, söylemin odağındayız. Çünkü bizim bedenimiz üzerinden politikalar yürütüldüğünde başka şeylerin üstü kapatılmış, örtülmüş oluyor.
Evet.
En kolay da yani, e, politik söylemin rüzgarın, yani daha doğrusu politik ortamın rüzgarını değiştirme yön-, şeyi de beden üzerinden söylemler üretmek.
Evet. Evet.
Ben de işlerimde bu yüzden hani bir kadın olarak kendi yaşadıklarımdan yola çıkıyorum. Kendi rahatsızlıklarımı dile getirmeye çalışıyorum. Kendi bedenimle de bir yüzleşme aslında üretim sürecim.
Evet, evet. Bir günlük yazmak gibi aslında. Günlük yazarken o nefreti kusmak gibi yani eserleri.
Evet. Evet, bir de şey yani hani iktidardan kasıt da aslında neyin kime iktidar dendiğini de e, doğru nitelendirmek lazım.
Evet.
Sırf siyasal iktidar değil bu.
Kesinlikle. Evet, evet.
Ailede olabilir, okulda olabilir, iş yeri de olabilir, her şekilde ya da kadın da olabilir bu kişi, erkek de olabilir, fark etmiyor.
Evet. Evet, evet. Evet, kesinlikle.
Güç kimin elindeyse o.
Aynen. Baskıyı kim kurmaya çalışıyorsa o. Yani dediğin gibi kadın bedeni dediğimizde her türlü uzvumuzdan bir baskı kurmaya çalışıyorlar ve, e, özellikle sosyal medyada da işte gördüğümüz şey bu meme kavramı gerçekten hani <laughs> nasıl oluyorsa insanların böyle falan yaptığı bir olay haline geliyor ki hani aslında en doğal şey yani herkes de var. Çok biyolojik bir kavram ama bir şekilde onu hem baskılamaya çalışıyorlar hem de ayıpmış gibi davranmaya çalışıyorlar. Bu noktada da senin Bize Ait Bir Oda sergisinde daha sonra da Art Weeks Akaretler'de galiba yer alan meme meme işinden biraz konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Bu işin ortaya çıkışından ve üretim sürecinden biraz bahsedebilir misin? Çok ilginç bence çünkü. Yani çok etkileyici eserler.
Evet, yani o da aslında doğrudan bu bastırılmış cinselliğe de göndermesi vardı. Meme dediğin gibi aslında doğal bir parçamız yani kadında da var, erkekte de var ama bizimki nedense kapatılması, sansürlenmesi gerekiyor.
Evet, herkes de var.
Erkekler üstsüz bir şekilde de fotoğraf çekilebiliyor, gezebiliyor ama kadında yok.
Evet.
O haram, günah artık.
Evet. Instagram direkt onu yasaklıyor mesela.
<chuckles> Evet. Ee, yani bir de hani ele aldığımızda memeyi çocuğun besin kaynağı bir yandan, bir yandan da cinsel anlamda arzunun nesnesi, bir haz kaynağı olarak ele alabiliriz.
Evet. Hı. Evet.
İşte de bu doğum politikalarını aslında göndermeydi.
Hı.
Bu kutsal annelik görevine. Kadının sadece cinselliği bildiğiniz üzere hani soyun devamlılığını sağlaması için yaşaması bekleniyor.
Evet. Evet.
Onun dışında tutkuları, arzusu olması beklenmiyor.
Beklenmiyor.
Böyle olduğunda da sen iffetsiz oluyorsun, işte itaatsiz oluyorsun, toplumun dışına itiliyorsun aslında ve ne yazık ki bu klişeler yani o kadar da yoz bir düşüncenin ürünü ki günümüzde hala devam etmesi utanç verici.
Evet. Evet, evet. Gerçekten yirmi birinci yüzyılda hala bunu <laughs> konuşuyor olmamız.
Evet, yani artık hani bunları konuşmamamız, daha başka şeyleri tartışmamız gerekirken biz hala bu zihniyeti tartışıyoruz.
Evet. Evet.
İşte de abartılmış şekilde aslında torsun her tarafı memelerle kaplı ve büyük bir cinsel organa sahip kadın figürü karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dik duruyor ve kolları açık bir halde.
Hı.
Aslında bu politikalara karşı hem kendini teşhir ediyor hem de o dik duruşu da onun itaatsizliğini göstermeyi amaçladım.
Çok güzel.
Evet, böyle yani. Çünkü sürekli olarak sanki sırf bir memeden ibaretiz.
Evet.
Ee, işte en az üç çocuk doğur, en az beş çocuk doğur.
A- aynen.
Şimdi beşe yükseldi malum.
Evet. Yetmiyor.
Ee, yetmiyor. Neden? Kendi işte savaşlarında ölecek çocuklar üretmekle görevliyiz biz.
Evet. Evet.
Başka bir işlevimiz yok ne yazık ki.
Öyle. Gerçekten öyle. Ee, şimdi bir kısmımız var tek kelimelik diye.
Hı hı.
Bu kısımda sana beş tane kelime söyleyeceğim ve bu kelime söylediğinde ilk aklına gelen şeyi söyleyeceksin.
Tamam.
Hazır mısın?
<chuckles> Hazırım.
İlkiyle başlıyorum. Kibele.
Vahşi.
Hmm. Dönüşüm.
Ee, devrim.
Heykel.
Araç.
Öteki.
Ee, görülmeyen.
Kadınlık.
Direniş.
Çok güzel. Heykeli seçmekte bir amacın var mıydı ilk başta? Yani bu sanat camiasına atılırken neden heykel şey oldu sende? Baskı kurdu yani hayatında.
Ya üç boyutla uğraşmak aslında daha farklı bir haz kaynağı da oluyor.
Zor mesela bence. Çok zor yani.
Evet, ya bayağı aslında bedensel bir, yani hem zihinsel hem bedensel emek harcıyorsun.
Hı hı.
Bu açıdan çok değerliydi ve dokunsal.
Hı.
Yani doku, o doğrudan iletişime geçebiliyor.
Doğru.
Yani resme baktığımızda da evet görüyoruz ama birebir iletişim halinde olamıyoruz.
Evet.
Heykelle ama bunu başarabiliyoruz.
Evet.
Hem üretim sürecinde hem de izleyici için.
Doğru, doğru. Biraz daha içselleştirebiliyorsun olayı.
Evet.
Haklısın. Ee, aslında eril iktidar dediğimizde sadece kadın ve kadın bedeni üzerinde değil, tüm canlılar üzerinde ve hatta şu anda da maalesef doğa üzerinde bir baskı ve şey tahakküm söz konusu. Kadınlık ve Sürdürülebilirlik sergisinde de son işinde aslında ekolojik ve cinsiyet politika-, politikalarını bir araya getiriyorsun. İşte bizim de kız başına olarak ekofeminizm projelerimiz vardı. Çok fazla yapılan bir şey değil şu an feministlikle eko şeyi bir araya getirmek. Bu iki kavramın üzerindeki bu kesişim hakkında biraz konuşabilir miyiz?
Hem bizi hem de doğayı tahakküm altına almak istiyor iktidar.
Evet.
Neden? Bu kapitalist sistemin devam etmesi için sömürü politikalarına ihtiyacı var.
Evet.
Bunlar da doğayı, insanı, işte hayvanı, kültürü aslında yani çeşitliliği yok ederek tek tipleştirici ve sadece her şeyi sermayeye dönüştüren bir e, yaşam stiline doğru geçiş yapmış durumdayız.
Hı hı. Hı.
Ama bu yani sürdürülebilirlik üzerine yani olan politikaları mesela düşünelim.
Hı hı.
Bunlar ekonomik krize karşı, iklim değişikliğine konuştuğumuz, işte türlerin azalmasına, göç politikalarına ve cinsiyet eşitsizliğine karşı olan politikalar. Ee, bu bağlamda ele aldığımızda aslında ikisi birbirine hani kadınlık ve sürdürülebilirlik çok örtüşüyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Ki e, bu politikaları gerçekleştiren bu eril iktidarda aslında işte kendini üstün olarak gören, aklın sahibi olarak gören ve e, insan ırkını üst konuma sokan bir iktidar.
Hı hı.
Eee, bu doğrultuda aslında kimin insan olduğunu da tartışmak gerekiyor.
Evet.
Kim insan olarak adlandırılıyor? Ya bu da gene çok eski bir soru.
Evet.
Yani ve hala bunu tartışıyoruz.
Evet.
Biz kime insan diyoruz? Kim insan yerine konuluyor?
Evet.
Ve ne yazık ki kadınlar hala insan yerine konulmuyor.
İnsan yerine konulmuyor. Evet, doğru söylüyorsun. Yani bu yine Kadınlık ve Sürdürülebilirlik sergisinde, e, işin kağıttan giyilebilir heykeller barındırıyor ve bununla işte interaktif bir şekilde insanları öteki olmaya davet ediyorsun. Biraz bu işinden bahsedebilir misin? Yani senin hayatında mesela öteki olmak nasıl bir konumda? Öteki olmak senin için nasıl bir şey?
Eee, benim hayatımdakiyle yaptığım işteki aslında tam olarak aynı olarak örtüşmüyor. Kendi hayatımdakinden bahsetmek gerekirse toplum içinde işte görülmemek, bir hayaletmişim gibi hissetmek.
Hı hı. Sesinin duyulmaması.
Evet, yani bunu özellikle de mesela iş hayatıma girdiğimde yaşadım. Söylediğim hiçbir şeyin, eee, bir değerinin olmadığı, sistem içinde görülmediğimin, bunun bir nedeni belki genç olmam, belki de kadın olmamdı.
Hı hı.
Yani bu tartışmaya açık bir konu.
Hı hı.
Karşı tarafı da dinlemek <laughs> gerekir bunlar için. Ama kendimi gerçekten hayaletmiş gibi hissettim. Yani söylediğim hiçbir şeye cevap gelmiyor. Uzay boşluğuna gidiyor. Asla yokum.
Çarpıp sana geri dönüyor.
Evet, yani asla yoksun. Ama, eee, sistem için gerekli bir şey yapman ge- lazımsa sen bir bu sefer makineye dönüyorsun.
Evet.
Benim ötekiliğim de burada <laughs> aslında devreye giriyor ama, eee, sergideki yani gene gözlemlerimden ve araştırmalarımdan yola çıkarak ürettiğim işlerdi.
Sergideki. Hı hı.
Yani bugüne kadar hep kadın bedenini çalıştım ve sorun sırf kadınlık değil.
Hı hı.
Yani tüm kimliklerin inşa süreçleri ve biz birbirimizi tanımıyoruz, görmüyoruz, bakmıyoruz, dinlemiyoruz.
Evet. Evet.
Yani sorun aslında burada. Bu yüzden bir, e, erkek bedeni, iki tane de trans bedenini çalıştım. Bunlar bir kıyafet gibiydi. Üstüne işte cırt cırt aracılığıyla giyebiliyorsun. Giydiğinde aslında hem o bedene dokunuyorsun, onu anlamaya çalışıyorsun. Yani o görmediğin bedenle yüzleşmiş oluyorsun.
Empati.
Ve aynalar vardı iki tane. Biri iç bükey, diğeri dış bükey. Aslında aynaya baktığında gene göremiyorsun.
Hı.
Çünkü biz kendimizi veya da diğerini asla göremiyoruz ki.
Göremiyorum.
Hep bu işte kodlarla bakıyoruz. O inşa süreçlerini yıkıp da aynada ne kendimizle yüzleşmeye gücümüz var ne de başkasını görmeye.
Evet. Evet.
Ee, bu yüzden hani insanların birazcık birbirini orada anlamasını istedim. Garip de bir deneyim oldu.
Nasıl geri dönüşler aldın? Anlayabildiler mi insanlar?
Yani şöyle, e, kadınlar doğrudan ya trans bedene gitti ya erkek bedene, onu giymek istedi.
Hmm.
Erkeklerden yani, e, Türkiye'de yaşayanlardan diyelim sadece iki kişi kadın bedenini giymek istedi.
Hmm.
Yabancılarda öyle bir sorun olmadı. Avrupalılar kadın bedenini de giymek istediler. Bu büyük olasılıkla hani bu kırılganlıkla, zayıf olarak görünmekle alakalı öyle gözükmek istemedi hiçbiri.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Tek bir Avrupalı kadın beni şaşırttı.
Hı.
Trans erkek bedeninde yanına gittiğinde ilk o kaslı olarak yapmıştım.
Hı.
Onu giymek istedi ama sonra vajinasını görünce vazgeçti.
Hı.
İşte, evet. Tam olarak özeti aslında yaşadığımız şeylerin.
Evet.
Çok etkileyici. Yani bizim de hep kız başına olarak da şey yapmaya çalıştığımız duygu hep empati oluyor. Çünkü empati kurabildiğin sürece aslında bu sorunların hiçbirini yaşamayız. Yani bir kadının sokakta yürürken ki korkusunu bir erkek empati kurabilse belki daha farklı davranır ama kimse o duyguya girmek istemediği için, dediğin gibi o kırılganlık ve ötekiliği yaşamak istemediği için empati kurmuyorlar ve yani problemler büyüyerek devam ediyor aslında. Çok etkilendim.
Teşekkürler. <chuckles> Yani şeyi de aslında not olarak eklemek istedim. Kağıdı seçme nedenim.
Hı hı.
Yani kağıt da böyle deriye de benziyor bir açıdan, o katmanlardan oluşması, eee, ve gene geri dönüşüm sağlayan bir malzemeydi.
Hı hı. Evet.
Bu yüzden de seçmek istedim.
Evet, doğru. Çok tatlı. <chuckles> Peki, e, aslında işlerin bedenimiz üzerindeki dayatmalara bir başkaldırı olarak hani hepimizin ortak bir derdine şey yapıyor, odaklanıyor. Sen anlattıkça ben iyice burada hatta evet evet deyip hep onaylıyorum. Bu ortak derde odaklandığımızda yaptığın işlerle neyi değiştirmek istiyorsun dünyada?
Ya, ön yargıları yıkmak aslında. Bu kendimdeki de, yani kendim de hâlâ her düşünceye açık mıyım diye sorguluyorum kendimi.
Hı hı.
Herkesle bir oturarak konuşabiliyor muyum? Ne kadar sabırlıyım karşımdakine karşı?
Hı hı.
Yani bu hem bizim için hem tüm işte, eee, görüşlere sahip insanlar için geçerli. Herkes bir arada oturup birbirine konuşup dinleyebildiği zaman aslında her şey çözülecek.
Evet. Evet, evet. İnşallah.
Umarım öyle olur yani. Bu sanatla ne kadar başarılabilir bilmiyorum ama
Bence başarılır. Yani biz bir sürü böyle feminist sanatçıyla bir araya geliyoruz. Ben gittikçe bölümler geçtikçe daha da umutlanmaya başlıyorum. Çünkü farklı bir başkaldırı ve farklı bir fikir söyleme şeyi aracı sanat. O yüzden umarım yerine ulaşır yani.
Umarım.
<chuckles> Şimdi üç tane zarf uzatacağım sana.
Tamam.
Aynı aynı söyle bana kısmında. Bunun içinde üç farklı soru var.
Hadi bakalım.
Hangisi çıkacak?
Ortadakini alayım.
Sesli de okursan soruyu.
A, güzel.
<chuckles> Korktuğun çıkmadı.
Yok, korktuğum çıkmadı. <chuckles> Kim ne derse desin ben böyleyim dediğin özelliğin. Eee, açık sözlülükle patavatsızlık arasında bir yerdeyimdir.
İnce bir çizgide.
Evet, genellikle böyle aklımdan geçeni doğrudan söylerim.
Ama güzel bir şey o bence.
Güzel ama başımıza sıkıntı da açabilen bir şey. Her zaman herkesin de kaldırabildiği bir şey değil.
Evet, doğru. Ben öyle değilim mesela. Ya öyle olmamak da başıma bela açıyor ama keşke senin gibi olabilsem yani.
Ya, şu rahatlığı var, bir yani ne söyleyeceğimi herkes dümdüz bilir.
Hmm.
Yani birinin arkasından da bir şey demeyeceğimi, yüzüne ne diyorsam o devamıdır yani çekinmem çünkü.
Güzel bir şey. <chuckles>
Bir de niye içime atayım?
Ha, evet aynen.
Böyle de bir sorun var.
Sonra başa ben dertliyim mesela. İçime attıktan sonra keşke şunu söyleseydim falan diye. Güzel bir özellik bence. <chuckles> Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de çok keyifliydi.
Eserlerin de çok güzel. Umarım herkese ilham olur. Empati duygusunu aşılar insanlara. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.